Evet, bugün buranın karakterlerini sıralıyoruz. Liri li la ri la okalera. Liri la ri la yani dört. Blueberrino Otobusini. Ben bunu bilmiyorum. sekiz ama tatlıymış. Bombardino Cusini bunu biliyorum. on beş. Loli bunu da biliyorum. Sevmem ama. Va bunu da tanımıyorum. Tripentropi bunu tanıyorum. on mu? altı hadi. on. Flammable hiç sevmem. Oy tralala trala. Şimdik. Tun iki diyeyim. Tun Tun Sahur gelirse. Kim geldi bire ya? Tun Tun Sahur gelmeyeceğini bilseydim. Bombardino Crocodilo'yu bire koyardım ya. Ay tralala ay tralala tralala özür dilerim. Bay bay.